Arkadaşlar merhaba. Üslü sayılarda test sekize başlıyoruz. Yıldızlar yarışıyor testi. Birinci soruya bakalım. A ve B bakterilerinin bulunduğu iki farklı ortamda yapılan yedi saatlik bir deney ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A bakterilerinin bulunduğu ortamda başlangıçta on üssü yedi tane bakteri olup her saatin sonunda ortamdaki bakterilerin beşte biri ölmektedir. O zaman beşte biri ölüyorsa bir eksi bir bölü beşten dört bölü beşi kalır. Bu tarz kesirli işlemleri bu şekilde yapacaksınız. Yoksa her seferinde bir bölü beşini hesapla çıkar. Geriye kalanın bir bölü beşini hesapla, böyle işin içinden çıkamazsın. Hani kesinlikle yapman gereken yol bu. B bakterilerinin bulunduğu başka bir ortamda başlangıçta bu kadar tane bakteri olup her saatin sonunda ortamdaki bakteri sayısı üç bölü bakteri sayısı üç bölü beşi kadar artmaktadır. O zaman bir artı üç bölü beş yaparsak sekiz bölü beşine çıkacak. Diyor ki kaçıncı saatin sonunda iki ortamda da eşit sayıda bakteri olur. Şimdi birincisinde on üssü yedi var. dört bölü beşi ne düşüyor ve bunu n saat boyunca yapıyoruz diyelim. Eşit olacak. altı virgül yirmi beşi altı yüz yirmi beş bölü yüz diye yazalım. Çarpı on üssü beş çarpı sekiz bölü beşine çıkıyor her saatin sonunda üssü n diyelim. Şimdi bir bakalım. on üssü yedi çarpı dört üssü n bölü beş üssü n eşittir altı yüz yirmi beş. yirmi beşin karesi ya da beş üssü dört diyebiliriz. yüz yerine onun karesi dedik. on üssü beş çarpı sekizi şimdilik sekiz üssü n yazalım da biraz sonra iki üssü olarak yazmak isteyeceğim. beş üssü n. Karşılıklı bu ikisi gitsin. Şöyle biraz aşağı inelim. on üssü yedi çarpı dört yerine ikinin karesi diyelim. Üstünde de n var. iki n oldu. beş üssü n. Şu ikisini işleme sokarsam beş üssü n değil bu. beş üssü dört. Heh. İşleme sokarsak beş eksi üçten on üssü üç olur. Çarpı sekiz yerine iki üssü üç yazdığımızda iki üssü üç n olur. Peki bunu bunun altına, bunları da bunun altına gönderme planım var. Ne diyorsunuz? Olur değil mi? Yani her tarafı iki üssü n'e bölüyorum. Pardon, iki üssü iki n'e bölüyorum. iki üssü iki n bunlar gitsin diye ve her tarafı da bu sayıya bölüyorum. beş üssü dört çarpı on üssü üç. Burayı da aynı şekilde beş üssü dört çarpı on üssü üçe böldüm. Bunları attım yani sol tarafa. Sol tarafta onları düzenlersem on üssü dört bölü beş üssü dört kaldı. Karşı tarafta da üsleri çıkarırsak tabanlar aynı. iki üssü n kaldı. Üsleri aynı olduğu için tabanlar bölünür. iki üssü dört eşittir iki üssü n. Ne oldu buradan? N eşittir dört geldi. Güzel bir soru. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soruya bakalım. En fazla altı üssü üç litre su alabilen bir deponun içindeki su miktarını gösteren gösterge eş bölmelere ayrılmıştır. Göstergedeki kırmızı renkli ibre depodaki su miktarını gösterdiğine göre depoda kaç litre su vardır? Bir bakalım.
Önce siyah çizgileri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve her altı çizgi arası da bir, iki, üç, dörde bölünmüş. Yani altı çarpı dörtten yirmi dört küçük çizgi var. O zaman altı üssü üçü yirmi dörde bölersem bir küçük çizgi, iki, iki küçük çizgi arasını bulurum. Yani şurayı bulurum. Hesaplamıyorum şimdi. Peki ibreye kadar kaç tane var onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman dokuza da çarpacağız ve bunu arıyoruz. Bunun cevabını arıyoruz. Peki altı üssü üç. yirmi dört yerine dört çarpı altı dediğimizi varsayalım. Çarpı dokuz. Aslında hepsini üslüye geçirmemiz gerekiyor. Nasıl? dört yerine ikinin karesi, dokuz yerine üçün karesi. Şimdi önce burayı yapalım. Bunun üstünde bir var. Üstleri çıkarırsak altının karesi, altında ikinin karesi var, yanında da üçün karesi var. Burada üstler aynı. Tabanları bölersek üç üssü iki olur. Çarpı üç üssü iki. Tabanlar aynı, üstleri topladık. üç üssü dört elde ettik. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soru. Her yıl yirmi üssü dört adet A marka ve otuz üç, otuz üssü üç adet B marka araba lastiği üreten bir fabrikanın her yıl ürettiği lastiklerden A marka olanların bir bölü iki yüzü kusurlu üretilmekteymiş. B markalarında bir bölü yüzü kusurlu üretilmekteymiş. Peki yirmi üssü dört çarpı bir bölü iki yüz bu kadar kusurlu ve otuz üssü üç çarpı bir bölü yüz bu kadar kusurlu. Her yıl, bu bir yıllık. Buna göre fabrika yedi yıl boyunca üretilen tüm lastiklerin kaç tanesi kusurludur? Kusurlu lastikleri yediye çarpacağız. Üssü falan değil. Bu çünkü bir yıllıksa yedi yıllık çarpı yedi olmak zorunda. Peki işlemlerimizi yapmaya çalışalım. yedi çarpımı dursun. Bu yirmi üssü dördü şöyle yazalım. iki çarpı on diye düşünelim. Üssü dört ya. Bu dördü de gidip buna ve buna verelim. Çarpı bir bölü iki yüzü de iki çarpı yüz diye yazdığımızı düşünelim. Hatta yüzü de onun karesi diye yazdık. Artı otuzun küpünü yine benzer şekilde üç çarpı on diye yazdığımız için üstündeki üçü buna ve buna ayrı ayrı dağıttım. bir bölü yüzü de onun karesi diye yazdım. Bakalım şu ikisinde işlem yaparsak yedi çarpanı dursun. iki üssü dördü iki üssü bire bölersek iki üssü üç kaldı. on üssü dördü onun karesine bölersek onun karesi kaldı. Artı şu ikisinde işlem yaparsak üçün küpü çarpı on üssü bir yani on. Burada biraz şimdi açmamız lazım arkadaşlar. yedi çarpı bu sekiz, bu yüz, bu yirmi yedi, bu da on. Yani yana doğru gideyim. yedi çarpı sekiz yüz artı iki yüz yetmiş. Topladığımızda yedi çarpı bin yetmiş. Çarptığımızda da yedi bin dört yüz doksan oldu. Yani doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soru. yirmi milyon hanesi bulunan bir ülkede yapılması planlanan çevreci kampanya ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ülkedeki her haneden bir yılda yirmi beş litre atık yağ toplanmaktadır. O zaman yirmi milyon, yirmi milyon demek yirmi çarpı on üssü altı milyon haneden Bu kadar çarpı yirmi beş litre atık yağ toplanır. beş litre atık yağdan bir litre biyodizel yakıt elde ediliyorsa, yani beşte biri oranında değil mi? Bak beş litrede bir litre elde ediyor. beşte biri. O zaman bu sayının aynısını uyanıklık yapalım. Kopyala yapıştır. Aynısını çarpı bir bölü beş yaptığımda bu kadar da biyodizel yakıt elde edildi. Diyor ki dört yüz litre biyodizelin satışından elde edilen gelirle bir öğrencinin yıllık bir yıllık okul masrafı karşılanmaktadır. Yani dört yüzde bir. O zaman dört yüze bölersek bu sayıyı alalım bunun aynısını. Yine uyanıklık yapıyorum. Kopyala yapıştır. Bunun bir bölü dört yüzü kadar öğrencinin bir yıllık okul masrafı karşılanıyor. Buna göre bu kampanyada, bu kampanya ile ülkede her yıl kaç öğrencinin bir yıllık okul masrafı karşılanır? İşte bu kadar. Zaten bula bula gittik işlemleri. Yukarıdaki afişi okumadık ama soru her şeyi anlatıyordu. yirmi milyon hane ile yeşil enerji üretiyoruz. Tamam, çocuklarımızı okutuyoruz falan filan. Tamam, yukarıda afişte bir şey yokmuş zaten. Bunu hesaplayalım. Şöyle yapalım. yirmiyi, şu yirmi beşi beşe böldüm. Bir tane beş kalsın burada. Tamam. yirmi ile beşi çarparsam yüz çarpı on üssü altı çarpı bir bölü dört yüz. Şu iki sıfır bu iki sıfırı götürsün. Aynen. on üssü altı bölü dört kaldı farkındaysanız. on üssü altının da yüzünü ayıralım. on üssü dördünü ayıralım. Yani on üssü ikisi burada, on üssü dördü burada. Bölü dördü şununla sadeleştireceğim. yirmi beş kalacak. Sonuç itibariyle yirmi beş çarpı on üssü dört elde edildi. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci soru. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan dikdörtgen şeklindeki bir karton her defasında tam ortasından olacak biçimde aşağıdaki gibi kısa kenarına paralel olarak katlanmıştır. Son durumda oluşan dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Peki kısa kenarı A ise uzun kenarı iki A diyebiliriz. O zaman burası A, burası A. Yani iki A, burası iki A, burası yine iki A, burası iki A'ydı, burası da iki A. O zaman burası da dört A oldu dedik. Çevresi de bu kadar demişti. Yani bunun çevresi. Bunun çevresi ne olur? Toplarsak hepsini altı A olur. Yani üç çarpı iki üssü dört eşittir altı A ise her tarafı altıya bölersek bir A'yı bulabiliriz. Sadeleştirdik. iki, iki üssü dördü ikiye bölersek iki üssü üç kalır. Yani A dediğimiz sekizmiş aslında ya da iki üssü üç, hangisini kullanmak isterseniz. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgenin alanı. Başlangıçta verilen bu dikdörtgenin alanı bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarparız. Yani sekiz A kare buranın alanını oluşturur. Alan sekiz A kare ise sekiz çarpı A da sekizdi. sekizin karesinden sekizin küpü elde edilir. Altıncı soru. İnsan vücudunda hastalığa sebep olan X bakterisi için uygulanan tedavi yöntemlerinden serum X bakterisi sayısını bir bölü dokuz oranında azaltmaktadır. bir bölü dokuz oranında azaltıyorsa sekiz bölü dokuzuna iner. Antibiyotik X bakterisi sayısını on dokuz bölü yüz oranında azaltıyorsa yine bir eksi, ben az önce demin kafadan yaptım bir eksi bir bölü dokuzu bu çıktı. bir eksi yüz, on dokuz bölü yüz yaparsanız da seksen bir bölü yüzüne düşer. Başlangıçta vücudunda altmış dört çarpı on üstü yirmi adet X bakterisi bulunan bir hastaya ilk iki günün her birinde birer adet serum tedavisi, yani şu kadar düşecek. Şöyle altmış dört çarpı on üstü yirmi çarpı sekiz bölü dokuzdan üssü iki yapmamız lazım. Ya da iki tane çarpacaksın böyle. Tamam mı? Böyle yapmak yerine kısaca şöyle yapıyorum. İlk iki gün dediği için. Sonraki dört günün her birinde ise birer adet antibiyotik tedavisi çarpı seksen bir bölü yüz üssü dört demeliyiz. Uygulandıktan sonra hastanın vücudunda kalan X bakteri sayısı kaç olur? İşte bunu hesaplayacağız arkadaşlar. Peki kendimize biraz yer, yer açalım. Şöyle köşeye aldım. altmış dördün yerine iki üssü altı yazdık. on üssü yirmiye dokunmadım. sekizin yerine iki üssü üç yazalım. Üstünde de iki var bakın. dokuzun yerine üçün karesi yazalım. Üstünde de iki var. Çarpı seksen birin yerine üç üssü dört yazdım. Üstünde dört var. yüzün yerine onun karesi yazdım. Üstünde de dört var. Üssün üssü işlemlerini uygularsak burası iki üssü altı, burası üç üssü dört, burası üç üssü on altı, burası da on üssü sekiz oldu. Peki işlemlerimizi yapalım. Şu ikisini işleme sokarsak üç üssü on iki kalır. Şu ikisini işleme sokarsak yirmiden sekiz çıkarsa on üssü on iki kalır. Son olarak bu ikisini de çarparsak bu sefer üsler toplanması gerekiyor. Ama burayı eksik mi yazdık? Sanırım burayı iki üssü altı yazacaktım değil mi? Eksik yazdım. Bak az kalsın hata yapıyorduk. Evet. Şimdi oldu. Üsler toplanırsa iki üssü on iki oldu. Süper. Aa, hepsinin üssü on iki. Üslerin hepsi on ikisi tabanlar çarpılır. Tabanlar çarpılırsa da buradan altmış üssü on iki elde ederiz. Bakalım var mı şıklarda? Evet, A şıkkında var arkadaşlar. Yedinci soru. Yenilebilir enerji kaynaklarından biri olan hidroelektrik santralleri akan suyun gücünü elektriğe dönüştürmektedir. Bir hidroelektrik santralinin günde yirmi dört gigawatt elektrik üretimi yaptığı bilinmektedir. Bir şehrin bir aylık elektrik tüketimi bu kadar watt olarak hesaplanmış. Bu hidroelektrik santralinin bir şehre altı ay yetecek kadar elektrik üretebilmesi için kaç gün çalışması gerekir diye soruluyor. Bir şehrin altı aylık elektrik tüketimiydi bu. O zaman şey bir aylıktı pardon bir aylık elektrik tüketimiydi. altı aylık için altı çarpı iki çarpı on üssü on bir yapmalıyız. Bu kadar tüketimimiz var. Tüketim. Ama bu watt olarak. Tamam. Şöyle yazalım. Peki şimdi yirmi dört giga gigawattı çevirmeliyiz normal watt'a. Ne yapıyormuşuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfır koyarak, yani yirmi dört çarpı on üssü dokuz ile çarparsak watt oluyormuş. Olduk şu anda. Bu yalnız ne bu? Günde. Bak günde. O zaman e, bu bir günse şuraya yazalım. otuz gün için, yani otuz günden kastımız bir ay. Her zaman otuz gün bir ay kabul edilir. otuz çarpı yirmi dört çarpı on üssü dokuz watt. Bu otuz günlük, yani bir aylık.
altı aylığı bulmak istersek de bunu da altı ile çarpmalıyız. altı çarpı otuz çarpı yirmi dört çarpı on üssü dokuz watt. Bu hidroelektrik santralinin ürettiği enerji üretimi. Ama biz niye altı aylığı bulduk? Biz aslında altı aylığı bulmayacaktık. Bunu değiştirelim. Biz ne yapacaktık? Ne diyor? Bakın, hidroelektrik santrali bir şehre altı ay yetecek kadar elektrik üretebilmesi için kaç gün çalışmalıdır? Heh. X gün çalışmalıdır demeliyiz. X gün çalışacaksa X çarpı yirmi dört çarpı on üssü dokuz watt şimdi oldu. X gün çalıştırdık. altı aylık tüketimimiz de bu kadar. Buna eşit olacak. Yani X çarpı yirmi dört çarpı on üssü dokuz eşit olacak. altı çarpı iki çarpı on üssü on bir. Kısaca altı çarpı iki demeyelim, on iki diyelim. Her tarafı on ikiye bölersem burada iki kalır. Ama x'i yalnız bırakalım. Dur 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 vazgeçtim vazgeçtim. Şöyle yapalım. Her tarafı yirmi dört çarpı on üssü dokuza bölelim. yirmi dört çarpı on üssü dokuza bölelim. Şurası dokuz. X yalnız kaldı burada. Bunlar gitti. Sadeleştirirsem burada şöyle olur bakın. Aşağıda iki kalır. on üssü on biri on üssü dokuza bölersek dokuz yukarıya eksi olarak çıkar. onun karesi kalır. onun karesi dediğimiz yüzdür. yüz bölü ikiden de elli gün çalışması gerektiğini buluruz. sekizinci soruya bakalım. İlhan aşağıdaki gibi üzerinde sıfır dışında sadece üçün tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu özel bir cetvel tasarlamıştır. Görüyorsunuz. İlhan bu cetveli kullanarak aşağıdaki gibi bir ölçüm yapmıştır. Bu ölçümde benim gördüğüm buradaki kağıt uzunluğu diyelim ki A olsun. A uzunluğu küçüktür bu ikisi arasındaki farktan. Yani üç üssü x artı üç eksi üç üssü x. Tamam. Burada da A uzunluğu şöyle tam çizemedim. Evet, A uzunluğu daha büyüktür bu ikisi arasındaki farktan. üç üssü x artı k eksi üç üssü x eksi dört. Evet, bu bilgiler var. Diyor ki iki ölçüm de dikdörtgen şeklindeki kağıdın aynı kenar için yapılmıştır. Buna göre k'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruluyor. Peki biraz yaklaşalım. Şimdi şöyle yapalım. Burada üç üssü x parantezini alırsam üç üssü üç eksi bir kalıyor. Küçüktür a. üç üssü x çarpı yirmi yedi eksi birden burada yirmi altı kaldı. üç üssü x'in yirmi altı katından daha küçük olmalı. Şimdi k sayısı şıklara göre bakarsak şu eksi dörtten daha büyük. Yani o zaman burası daha büyükse her zaman küçük olanın biliyorsunuz parantezini alırız. üç üssü x eksi dört parantezini aldığımızda bunun içinden x'i aldın. K'dan da dört alırsan üç üssü k eksi dört kalır. Sağlamasını yapmak için dağıtırsanız şu dört ile k biraz benziyor gibi, benzemesin. Dağıttığınız zaman dikkat edin, dörtler götürmesi gerekiyor. Şöyle yapalım o zaman. dört eksi k yapacaktım galiba, değil mi? Evet. Yo, dört artı k artı dört olacaktı. Evet. Şimdi üstleri toplayın. dörtler götürdü. X artı k. Evet, sağladı. Aynen. Buradan da bir kaldı. Bundan da büyük olmalı a sayısı. Ama buradan çözemeyiz. üç üssü x'ten çözmemiz lazım. Şöyle yapalım. Vazgeçtim. üç üssü x parantezini alıyorum şimdi de. Bak, yanlış yola girersem de dönmem lazım. Siz de görün diye böyle yapıyorum. Buradan da üç üssü k eksi üç üssü eksi dört kalır. Bundan da büyük olmalı. Şimdi ikisini beraber yazmak istiyorum. Şöyle a büyüktür bu sayıdan. Şöyle yazdım.
Ve bundan da küçüktür. Biraz uyanıklık yaptım. Kopyala yapıştır yaptım. Şimdi aradaki A'yı görmezden gelirsek bu ikisi arasındaki ilişkiyi yazmak istiyorum. üç üssü x çarpı üç üssü k eksi üç üssü eksi dört küçüktür. üç üssü x çarpı yirmi altı. Her iki taraftan üç üssü x'leri atarsak bak k ile ilgili yorum yapabiliyor olacağım. Şöyle bir çizgi çektim. Bu tarafa alıyorum şimdi işlemlerimi. üç üssü k eksi üç üssü eksi dördü bir bölü üç üssü dört yani bir bölü seksen bir diye yazalım. Küçüktür yirmi altı. Bunu karşıya atıyorum. üç üssü k küçüktür yirmi altı artı bir bölü seksen bir. Şimdi artık k'nın nerede olduğunu anlayabiliyoruz. yirmi altıdan e, yani burası çok küçük bir sayı. yirmi yedi olamadık bakın farkındaysanız. Yani burası yirmi altı virgül bir falan, tamam mı? Yani üç üssü k sayısında k'ya üç veremiyoruz. yirmi yedi oluyor. O zaman k'ya verebileceğin en büyük tam sayı değeri burada mecburen iki olur arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı çıkar. Evet, test sekizi de bitirdik. Güzel sorular vardı. Bir sonraki testimiz sarmal testi olacak. Biraz böyle genel tekrar yapacağız. O testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.